Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün en komik TikTok'u çeken kazanır oynuyoruz.
Evet, geçen sefer Ela kazanmıştı. Ama bu sefer ben kazanacağım çünkü ben komik adamım. <laughs>
Ama Dima önceden 4-0 yendiğim için belki bugün 3-1 olur. O yüzden ben de 3, o yüzden sen de 1 olur. Ama videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Ve başlıyoruz.
Başlayalım. Hangisini çekeceksin Eloş?
Ben kırmızıyı seçeyim. Ve konumuz prank.
Prank!
Prank çekiyoruz.
Prank çekiyoruz.
Çok güzel.
Arkadaşlar, ilk video çok güzel olacak. Ama ben size bu sırrı vereceğim. Sırrım da şöyle. İki defa geri alınmış video olacak. Ve ilk videoyu çekmeye başlıyorum. Bakın arkadaşlar, ben sanki kendimi çekiyorum böyle ve sanki balon şişiriyorum. Şimdi ben onu geri yapıyorum. İlk videom hazır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir balon elimde var. Şimdi ben onu şişireceğim.
1 hour later.
Arkadaşlar, eski videomu hatırlıyorsunuz. Ve şimdi ben bu videoyu kullanacağım. Şu tuşa basacağım arkadaşlar. Ve görüyorsunuz ki üflüyor. Ben de şöyle yapacağım. Biraz hava bırakacağım balondan. Ve sanki şişiriyor gibi gösterecek balonu. Arkadaşlar, göreceksiniz ki bu video çok güzel olacak. Ben bu videoyu geri alacağım ve göreceksiniz.
Arkadaşlar bakın bende ne var.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İşte şimdi bu Dima'ya olacak. Tamam, şimdi Dima'yı getiriyoruz. Al Dima.
Sen içmedin değil mi Elor?
Yok, içmedim, senin için.
Tamam.
Çok güzel. Sesime ne oldu Eloş? Sen ne yaptın?
Arkadaşlar birinci roundun sonuçları.
Sonuçları geldi arkadaşlar. İlk önce benim videomla başlayalım.
Dima o kadar iyi kandırdın ki beni. Ben anlayamadım nasıl yaptım bunu. Arkadaşlar siz anladınız mı?
Evet arkadaşlar, ben aslında size sırrını açıklamıştım. Siz biliyorsunuz.
Sorun çözüldü dedim sana.
Ve puan 16.000.
16.700 puan aldım arkadaşlar. Bence geçemeyecek Eloş beni.
Bence geçerim.
Bu sefer ben kazanacağım sonunda.
Şimdi benim videomu izliyoruz.
İzleyelim bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Aa, Eloş böyle yapmışsın sen demek ki. Helyumla balonu şişirdin ve kolaya koydun. Evet, hiç anlamamıştım gerçekten. <laughs> Ses çok komik gerçekten arkadaşlar çıktı. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Orada ben gülmekten ölüyordum Dima sana o kolayı vermeden önce.
Şimdi puanına bakalım arkadaşlar. Ne?
231.500.
Nasıl? Nasıl bu kadar çok izliyorlar senin şakalarını?
Ha ha ha, hani geçemezdim, ben geçtim.
Aa, çok fazla.
Hem de 10 katına. 1 0.
20 katı.
Şimdi arkadaşlar ikinci rounda geçiyoruz. Umarım herkes iyi çekmiştir.
Ben çekiyorum bu sefer. Ben şu pembişi seçeceğim.
Tamam.
Bakalım içinde ne var arkadaşlar? Ha, güven diyor. Eloş güven ne demek? Güven güven. Nasıl bir video? Araştırmam gerekiyor. Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Biraz zaman alacak ama başlıyoruz.
Başlıyorum.
Arkadaşlar bu video çok güzel olacak. Dima'nın sadece bana güvenmesi gerekiyor. Şimdi çağırıyorum Dima'yı. Dima! Dima!
Geliyorum.
Şimdi Dima don.
Aa. Oh. Aa! Ah! Oh! Arkadaşlar, Ela bana çok güveniyor ve ben onu kandıracağım. Ela!
Efendim?
Bak, seninle bir oyun oynayacağız. Eloş, bak burada şeker var.
Tamam.
Şimdi sen bu şekeri bulacaksın. Ben bunları karıştıracağım. Tamam mı?
Tamam. Çok kolay bir şey.
Süper, çok kolaysa bul bakalım. Hangisinde Eloş?
Burada.
Ama burada şeker yok.
Nasıl yok?
Yok Eloş, yanlış bildin.
Nerede var?
Burada Eloş. <laughs>
Nasıl? Bir daha yapalım.
Tamam, şeker burada.
Anladık. Şimdi devam et.
Tamam.
Tamam, bul bakalım şekeri.
Buradan ses çıkmadı belli. Şu.
Bu mu?
Evet.
Yok burada şeker.
Nasıl yok?
<laughs> Burada Eloş.
Hangisinde? Ya of ya.
<laughs> Arkadaşlar bence harika bir video olmuş ve ben bu roundu kazanacağım. Ve ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Sonuçlar geldi. İkinci bölümün ismi Güven.
İlk ben değil mi ben?
Tamam, senin videonu izleyelim.
Hangisi? Aa!
Oo, çok kötü vurdun Eloş. Oh. Oh. Hiçbir şey yakalamış Eloş. Hepsi bana vurdu neredeyse. <laughs> Mısır yüzüme geldi arkadaşlar.
Mısır çok sıcaktı arkadaşlar, tutamadım.
Sıcak mısır.
O kadar çabuk ki.
Yüzüm gerçekten yandı bugün.
24.000 puan almışım.
24.700 puan. Çok az Eloş. Öncekiyle karşılaştırırsan. Ne demek oluyor? Bu puan benim galiba. Evet arkadaşlar, benim videomu izliyoruz. Sen bana hala güveniyor musun Eloş? Bak. Aslında orada şeker yoktu hiçbirinde. Benim kolumun altındaydı.
Onu bu videoyu izledikten sonra öğrendim Dima.
Evet. Güzel şakaydı ama değil mi?
İyi düşünmüşsün.
Ve puana bakıyoruz. 11.600. Ya nasıl ya? Yine kaybettim ya.
<laughs> 2
Hep kaybediyorum arkadaşlar. Hani anlaşmıştık biz.
2 0. Ve arkadaşlar kaldı iki renk. Ben yeşili seçeceğim. TikTok düet. Düetleri çok severim.
Ben de çok severim Eloş.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar bir TikTok düeti buldum. Ve şimdi ben bunu deneyeceğim. Harika olacak. Aa, hiç olmuyor arkadaşlar. Aa, çok zor. Çok zor arkadaşlar, beceremiyorum. Arkadaşlar bir fikrim var. Ben videoyu yavaşlatıp yapacağım. Bence o zaman olur. Hadi deneyelim. Bence bu sefer oldu arkadaşlar. Kazanacağım ben.
Arkadaşlar bu video için bana sadece un ve battaniye gerekecek. Hadi başlayalım. İlk önce böyle ellerimizi sokalım. Buna sokalım sokalım sokalım. Evet. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ve battaniyemizi böyle sokuyoruz ve başlıyoruz.
Merakla bekleyin arkadaşlar.
Üçüncü rounda başlıyoruz arkadaşlar.
Üçüncü rounda.
Ve şimdi benim sıram, benim videoma bakalım hemen. Benim videom çok güzel, ben kazanmışımdır.
Tamam.
O kadar uğraştım ki bunu yapmak için. Bakın arkadaşlar nasıl kendimi ayarlıyorum falan o kollarla.
<laughs> Çok komik ya.
Bak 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 arkadaşlar. Değil mi? Çok yaratıcı.
Nereden buldun ya bunu?
Değil mi?
Ay.
18.500 puan arkadaşlar.
Kötü değil çünkü şimdi Dima kesinlikle kazanamazsın sen bu turu.
Ama çok iyi de değil. Hadi bakalım lütfen arkadaşlar bir 9000 falan. <laughs> 10.000.
Burada ben çok iyi bir duet yapmıştım.
Aa, yaratıcı gerçekten. Onu atıyor arkadaşlar suratına. <laughs>
Arkadaşlar o zaman un gözlerime girmişti. O çekimden sonra gözlerim yanmıştı. Bakamadım bir dakika.
Evet ama ona rağmen 10.300 puan aldı arkadaşlar. Bu kadar uğraştı. Ve sonunda ben kazandım.
2-1 ama hala sen kaybediyorsun.
2-1 sonunda. Hep bu TikTok videolarda kaybettim. İlk puanımı alıyorum galiba arkadaşlar. Çok mutluyum. Bana daha çok destek verin lütfen. Hep böyle devam arkadaşlar.
Son bir kağıt.
Ve son bir kağıdımız kaldı. Ve o da bana. Ve montaj.
Montaj. En sevdiğim.
Benim de.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ikinci part için çok kolay bir şey var. Hiç düşmeme gerek kalmayacak. Ben buraya sadece yatacağım. Ve sanki uçuyor gibi yapacağım böyle. Ve bitti arkadaşlar. Bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar çok güzel bir TikTok buldum. Hemen size gösteriyorum. İzleyin. İzleyin arkadaşlar. Dima, Dima gel.
Ne oldu?
Orada böcek var.
Hayır, nerede?
Ya orada işte Dima, görmüyor musun?
Yo, yo burada yok.
Ya orada bir yerlerde.
Aşağıda mı yoksa? Ha?
Ya kocaman böyle görmüyor musun?
Yo, hiçbir yerde yok. Görmüyorum Eloş.
Ya gözün mü görmüyor senin?
Görmüyor.
Aa, poponda. Arkadaşlar son rounda geçtik. Şimdi benim videomu izleyeceğiz. Nasıl güzel montaj yapıyorum göreceksin şimdi.
Eloş, senelerin montajcısı. Göreceksiniz şimdi. Aa, Eloş da yaptığını. <laughs> Benim hiç haberim yoktu. <laughs> Çok komik. Mutlaka çok puan almışımdır. Yani herkes gülmüştür bu videoya.
4500.
Ne? Minicik. Kesin ben kazandım bu sefer. Şimdi benim videoya geçiyoruz arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar.
Uçuyorsun Dima, uçuyorsun.
Ben ne kadar çok düştüm biliyor musunuz bu video için? En az 5 kere düştüm yere.
Nasıl yaptın Dima, nasıl uçuyorsun?
Sihir işte. Eloş, sihirli montaj.
Yer çekimi mi bitti?
<laughs> Yer çekimi azalttım işte. <laughs>
<laughs> Ve 5900.
Ve oley! Yine kazandım!
2.
2-2! Beraber olduk Eloş. Sonunda kaybetmedim bu sefer. Arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın. Çünkü TikTok videoları çekmeyi çok seviyoruz.
Ve siz istiyorsanız daha da çekebiliriz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.